Rüyada turkuaz renk görmek ne anlama gelir? Turkuaz renk, rüya sahibinin hayal ettiği ve gerçekleştirmek istediği şeyleri yakın bir zaman içerisinde elde etmeye, işlerini yoluna sokmaya, sıkıntılarından, problemlerinden kurtulmaya, kazancını artırmaya, çeşitli yatırımlarda bulunmaya, mal mülk sahibi olmaya, sevdiği insanlardan destek görmeye, ömür boyu mutlu yaşamaya işaret eder. Rüyada turkuaz deniz görmek ise rüya gören kişinin iş hayatında çok iyi başarılar elde etmesine işarettir. Rüyada turkuaz rengi elbise görmek ise rüya gören kişinin iş hayatında çok büyük başarılar kazanmasına, bu sayede hayal ettiği şeylere kısa bir zaman içerisinde kavuşmasına delalet eder. Rüyada turkuaz taşı görmek ise rüya sahibinin işlerinde büyük başarılar elde etmesinin yanında sıkıntılarından da kurtulmasına işaret eder. Rüyada turkuaz deniz görmek ise rüya gören kişinin iş hayatında çok iyi ve başarılı çalışmalara imza atmasına, düzgün hale gelmesine, sevdiklerine kavuşmasına, mutluluğa delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.